Çocukluğumuzdan beri yaptıklarımızı hep başkaları beğensin diye yapmaya alışırız. Başkalarından takdir görmek sanki bir ödül, bir yere ait olmanın işareti gibi gelir bize. Bu durum hayatımız boyunca devam eder. Evde, işte, tanımadığımız insanların yanında bile sürekli başkalarını memnun etme isteği bizi farkında olmadan bir tuzağa düşürür. Sanki hiç yetmeyecekmiş gibi sürekli onaylanma beklerken aslında kendi en önemli isteklerimizden vazgeçeriz. Karşılığında da sadece kısa süreli bir takdir alırız. Günümüz toplumunda bu onay arayışı neredeyse bir hastalık gibi oldu. Çoğu zaman kendi değerimizi ne kadar başarılı olduğumuzla ya da başkalarının bizi nasıl gördüğüyle ölçüyoruz. Statü sahibi olmak, güzel görünmek, zengin olmak gibi şeyler aslında bizi pek tanımayan insanlar için oynadığımız bir oyuna dönüştü. Ama bu şeyleri hayatımızın en önemli yerine koyduğumuzda mutluluğumuzun kontrolünü başkalarına vermiş oluruz. Sürekli övgü bekler hale geliriz ve eleştirilince hemen moralimiz bozulur. Nietzsche adında bir filozof, gerçek özgürlüğün ne zaman başladığını anlatır. Ona göre başkalarını memnun etme isteğinden vazgeçtiğimiz ve kendi iç sesimizi dinlediğimiz zaman özgürleşiriz. Ama bu kolay değildir, cesaret ister. Başkalarını hayal kırıklığına uğratmaktan korkmamak, yanlış anlaşılmaktan çekinmemek ve insanların bizi yargılamasına rağmen kendi yolumuzda yürümeye devam etmek cesaret ister. Çünkü sonunda önemli olan tek onay içimizden gelen sestir. Bunu da ancak kendimize karşı dürüst olduğumuzda duyabiliriz. Onay aramak neredeyse içgüdüsel bir şeydir. Çocukken uslu durunca ödül aldığımızı, yaramazlık yapınca ceza aldığımızı öğreniriz. Buradaki sorun şu, temel kuralları öğrenmemiz için iyi olan bu başkalarından onay alma durumu, zamanla bizi duygusal bir hapishaneye çevirir. Nietzsche buna ahlaki sürü der. Bu sürü gibi hareket etme durumu bizi toplumun istediği kalıplara sokar. Sürü, neyin doğru neyin yanlış olduğunu, neyin kabul görüp neyin görmeyeceğini belirleyen büyük bir güçtür. Bu süreçte her birimizin kendine özgü yanları topluma uyum sağlayalım diye yok edilir. Sürekli başkalarının ne düşüneceğini önemseyerek yaşamak, sanki gerçek kimliğimizi saklayan bir maske takmak gibidir. Günümüz toplumu bu durumu daha da kötüleştiriyor. Sosyal medya, iş ortamları, hatta arkadaş grupları hepimiz için birer ayna gibi oldu. Sürekli buralardan onay bekliyoruz. Mutluluğumuz beğenilere, övgülere, terfilere ya da belirli gruplara kabul edilmeye bağlı hale geliyor. Ama ya bu aynalar bizi yanlış gösteriyorsa, gerçekten kendiniz gibi mi yaşıyorsunuz, yoksa başkalarının istediği gibi mi davranıyorsunuz? Nietzsche, dolu dolu bir hayat yaşamak için bu sürüden ayrılmamız gerektiğini söyler. Bu da başkalarını hayal kırıklığına uğratmayı göze almak, eleştirilmeyi kabul etmek ve yanlış anlaşılmaya razı olmak demektir. Sonuç olarak kendin olmak cesaret ister ve sadece yargılanma korkusunu yenenler gerçek özgürlüğü bulabilir.
Sinoplu Diyojen, Antik Yunan'dan bir filozof. Çok eski zamanlarda yaşamış olmasına rağmen özgürlüğe düşkünlüğüyle hala örnek gösterilir. O kadar sıra dışı bir hayat yaşamış ki davranışları hala bizi düşündürmeye devam ediyor. Diyojen, yaşadığı dönemin kurallarını, zenginliği, gösterişi ve toplumun onayını tamamen reddetmiş. Sadece toplumun standartlarını sorgulamakla kalmamış, onlara karşı çıkarak yaşamış. Bir keresinde Büyük İskender, Diyojen'i güneşlenirken görmüş. İskender, Diyojen'in ününü duymuş ve ondan etkilenmiş. Ona bir iyilik yapmak isteyip istemediğini sormuş. Diyojen ise, "Evet, güneşimden çekilir misin?" demiş. Bu cevap sadece cesurca söylenmiş bir söz değil, aynı zamanda bağımsızlığın da ilanıydı. Diyojen, İskender'in gücüne ya da onayına ihtiyacı yoktu. Onun için mutluluk, kimseye bağımlı olmamaktı. Diyojen, toplumun kurallarının ve geleneklerinin insanları köleleştiren görünmez zincirler olduğuna inanıyordu. Bunu da basit yaşam tarzı ve şaşırtıcı davranışlarıyla gösteriyor. Mesela gündüz vakti elinde fenerle dolaşıp dürüst insan arıyorum dermiş. Ona göre gerçek özgürlük doğayla uyumlu yaşamak ve başkalarının ne düşündüğünü umursamamaktı. Diyojen'in hayatı bize şunu gösteriyor. Mutluluk başkalarını memnun etmekle değil, kendimize dürüst olmakla gelir. Ne kadar çok başkalarının onayına bağımlı olursak, özgürlüğümüzden o kadar uzaklaşırız. Sonuçta önemli olan başkalarının bizi nasıl gördüğü değil, bizim kendimizle barışık olup olmadığımız.
Friedrich Nietzsche.
Yaşamak için bir nedeni olan kişi her türlü zorluğa katlanabilir der. Bu söz, gerçek bir amacımız olmadan hayatımızın boş ve anlamsız hale geleceğini hatırlatır. Bu kişisel amacı bulmak için başkalarının dayattığı kesin doğruları bırakıp derinlemesine kendimize bakmamız gerekir. Nietzsche, bu yeniden bağlantının anahtarının üst insan kavramında olduğunu düşünür. Ona göre üst insan olmak, dış dünyanın sınırlarını aşmak ve tamamen kendin olarak kendi değerlerinle yaşamaktır. Ama bu kolay değildir. Başkalarının onayını bırakmak akıntıya karşı yüzmek gibi zor gelebilir. Toplum, küçük yaşlardan itibaren bize Nietzsche'nin ahlaki sürü dediği yolda yürümeyi öğretir. Ama sürünün kurallarına göre yaşamak, kendimizden vazgeçmek demektir. Kendimizle yeniden bağlantı kurmak, bu kuralları sorgulamak, gerekirse onlardan uzaklaşmak ve gerçekten bize ait bir amaç bulmak demektir. Bunun için yaptığımız seçimlere tekrar bakmalı ve kendimize sormalıyız. Yaptıklarımdan hangileri gerçekten beni yansıtıyordu? Nietzsche meydan okur gibi bir soru sorar. Kendin ol. Peki bunu nasıl yaparız? Dışarıdaki sesleri susturarak ve sadece tek önemli sesi, kendi iç sesimizi dinleyerek. Kendimizle yeniden bağlantı kurma süreci zor olabilir. Çünkü bu, bizden bir şeyler bekleyen insanları hayal kırıklığına uğratmak anlamına gelebilir. Ama ödülü çok büyüktür. Gerçekten değer verdiğimiz ve inandığımız şeylerle uyumlu kendimize özgü bir hayat.
Çünkü en sonunda gerçek özgürlük, kuralsız yaşamak değil, kendimizle uyum içinde yaşamaktır. Nietzsche şöyle sorardı: Hayatını tekrar tekrar, aynen böyle yaşayabilseydin ne yapardın? İşte bu en önemli sorudur. Seçimlerin senin gerçek kimliğini mi yansıtıyor, yoksa başkalarının sana dayattığı bir maskeyi mi? Verdiğimiz her karar bizi ya kendimiz olmaya yaklaştırır ya da uzaklaştırır. Viktor Frankl adında toplama kamplarından kurtulmuş bir düşünür, hayatın amacını aramanın hayata anlam kattığını söyler. Bu anlam kişiseldir ve sadece sen bulabilirsin. Başkalarının beklentilerini bıraktığımızda ve bu eşsiz anlamı aradığımızda gerçekten önemli olan şeylerle uyumlu, amaç dolu bir hayat yaşamaya başlarız. Bu, başkalarını umursamaz olmak ya da kimseye acımamak anlamına gelmez. Sadece kendi özümüzü önceliklendirmek demektir. Çünkü ancak kendi içinde özgür olan biri, dünyaya gerçekten değerli bir şey verebilir. Kendine yeniden bağlantı kurduğunda hayat başkalarının onayını kazanma yarışı olmaktan çıkar ve kim olduğunun bir ifadesi haline gelir. Bir an dur ve düşün. Başkalarının ne düşündüğünü umursamadığın bir hayat nasıl olurdu? Sadece bir günlüğüne bile olsa başkalarından onay beklemeden sadece senin için anlamlı olan şeyleri yaptığını hayal et. İşte herkesin cevaplaması gereken soru budur. Çünkü başkaları için yaşamanın en büyük tehlikesi bir gün bile kendimizi tanımadan yaşayıp gitmektir.